Doktor Eşref Atabey, Jeoloji Yüksek Mühendisi, Türkiye su fakiri olma yolunda hızla ilerliyor. Bu konu hakkında bilgiler vereceğim. Küresel ısınma ve iklim değişikliğinin etkileri, su kaynaklarının giderek daha fazla tüketilmesi, su kaynaklarının hızla kirlenmesi yüzünden dünyadaki bazı ülkelerde olduğu üzere Türkiye su fakiri olma yolunda hızla ilerliyor. Yaşam su ile başlamıştır ve susuz yaşam olanaksızdır. İnsan susuz kaldığında ölüm birkaç gün içinde kaçınılmazdır. Çevresel, politik ya da dini fikirlerimiz ne olursa olsun, ırkımız, cinsiyetimiz ya da mali sınıfımız ne olursa olsun, bir hafta su olmadan yaşayan herkes kanlı gözyaşları döker. Günlük bir buçuk ile iki litre suya ihtiyacımız vardır. Kişi başına su tüketim miktarı sosyal, ekonomik ve sağlık düzeyinin ölçütüdür. İnsan mecbur kaldığında beş litre suyla bile günlük işlerini yürütebilir. Ancak temel gereksinimlerini karşılamak istediğinde günlük su tüketimi en az yirmi litre olmalıdır. Dünyada yaşamını sürdüren bir nokta sekiz milyar kişi ne yazık ki kanalizasyon suları yoluyla ve insan dışkısı ile kirlenmiş su kaynakları kullanmaktadır. Kirlenen içme suyu ile bulaşan hastalıklar sonucu her yıl beş yüz bin insan hayatını kaybetmektedir. Türkiye'de yıllık ortalama yağış yaklaşık metrekareye altı yüz kırk üç milimetre olup yılda ortalama beş yüz bir milyar metreküp suya karşılık gelir. Bu suyun iki yüz yetmiş dört milyar metreküpü toprak, deniz, göl, akarsu yüzeyleri ve bitkilerden olan buharlaşmalar yoluyla atmosfere geri dönmekte, altmış dokuz milyar metreküplük kısmı yeraltı suyunu beslemekte, yüz elli sekiz milyar metreküplük kısmı ise akışa geçerek çeşitli büyüklükte akarsular vasıtasıyla denizlere ve kapalı havzalardaki göllere boşalmaktadır. Dünya üzerinde eşit dağıtıldığında yılda kişi başına beş bin ile altı bin metreküp su düşer. Su kıtlığı eşiğini tanımlamak için Falkenmark Su Stres İndisi adını verdikleri bir gösterge geliştirilmiştir. Bu göstergeye göre bir ülkede kişi başına yıllık su arzı bin yedi yüz metreküp altında ise o ülkede su kıtlığı var demektir.
Türkiye'nin yıllık kullanılabilir yüz yirmi yedi milyar metreküp su potansiyeline göre kişi başına düşen yıllık su miktarı bin yedi yüz doksan dokuz virgül iki metreküptür. Bu değere göre Türkiye, su stresi çeken ülkelerin hemen üst sınırında bir su kaynağına sahiptir. Türkiye İstatistik Kurumu nüfusun iki bin otuz yılında yüz milyona ulaşacağını öngörmekte. Bu durumda kişi başına düşen su miktarının yılda bin yüz yirmi metreküp olması beklenmektedir. Artan nüfusu, gelişen ekonomisi ve büyüyen kentleriyle Türkiye, su fakiri olma yolunda ilerlemektedir. Tatlı suyun çoğunluğu insanlar tarafından kirletilmiş durumdadır. Ülkemizde çoğu su kaynakları arsenik, florür, klorür, sülfat, nitrit ve radon gibi element ve bileşiklerle doğal yolla, çok dahası her türlü maden pasa ve atıkları, siyanür bileşikleri, mıcır, taş ocağı ve mermer ocakları, çöp atıkları, düzenli depolama alanları, zirai ilaçlama ve gübreleme, jeotermal suların alıcı dere ve nehirlere, tarım alanlarına boşaltılması, kömür santralleri, kül atıkları, lağım, kimyasal atıklar, deterjanlar gibi insan aktiviteleri sonucu kirlenmektedir. Kirlenmede yeraltı suyu pompalanması, çölleşme ve barajların büyük rolü bulunmaktadır. Türkiye'de bin dokuz yüz elli dört ile iki bin iki yılları arasında iki yüz yetmiş altı adet, iki bin iki ile iki bin on yedi yılları arasında dört yüz elli bir adet baraj tamamlanmış, planlama, proje ve inşaat aşamasında bulunan yedi yüz yirmi yedi adet baraj iki bin on sekiz ile iki bin yirmi üç yılları arasında tamamlanacak olup, bu sayı iki bin yirmi üç yılında bin dört yüz elli dörde yükselecektir. Suya erişebilir olmak insan hakkı mıdır yoksa sadece bir ihtiyaç mıdır? Su, hava gibi kamusal mal mıdır yoksa ticari bir, bir mal mıdır? Çeşmeyi açma ya da kapatma hakkı ya da gücü kime aittir? Halka mı, hükümetlere mi yoksa piyasanın görünmez eline mi? Su hakkı, hukuki metin ve yorumlarda öncelikle temel bir insan hakkı olan yaşam hakkı kapsamında ele alınmaktadır. Mevcudiyet, kalite ve erişebilirlik diye tanımlayabileceğimiz su hakkının üç unsuru vardır. Suya erişebilirlik, fiziksel, ekonomik, ayrımcılık yapmama ve bilgiye erişebilme olarak sayılmıştır.
Su insanlar ve gezegen için sonsuza kadar korunması gerekir. Suyun güvende olduğu bir gelecek için su hakkı konusunda dört prensip önerilir. Su insan hakkıdır. Su ortak bir mirastır. Suyun da hakları vardır. Su bize nasıl bir arada yaşayacağımızı öğretebilir. Aslına bakılırsa dünyada su sorunu yoktur. Temiz su sorunu vardır. Küresel su politikalarının yerelde uygulamaya geçirilmesini kolaylaştırmanın en etkin yöntemi, kıtlık, kuraklık ve küresel ısınmaya bağlı iklim değişimi gibi su krizi söylemlerinde bulunmaktır. Oysaki su kirliliğini ve su kıtlığını yaratan küresel üretim biçimidir. Hızlı şehirleşmeye, sanayileşmeye ve nüfus artışına planlı çözümler bulunamadığı sürece içme, kullanma, sanayi suyu, tarımsal sulama için var olan tatlı su kaynaklarından başka bir kaynağa ihtiyaç vardır. Bu alternatif kaynaklar, atık suların tekrar kullanımı, deniz suyu gibi kaynaklar olabilir. Türkiye'de toplumun su konusunda bilinçlenmesinin zayıf olması, ulusal bir su politikasının oluşturulamaması, yasalardaki uygulamadaki aksaklıklar nedeniyle yaratılan su krizinden yararlanılarak sular özelleştirilmektedir. Ülkemizde kentleşmiş bölgelerde paketlenmiş su tüketimi hızla artmaktadır. bir bir iki bin on altı tarihi itibarıyla Sağlık Bakanlığı ruhsatına sahip iki yüz otuz bir adet doğal kaynak suyu, yetmiş dokuz adet doğal mineralli su ve yirmi altı adet içme suyu ruhsatlı ambalajlı su tesisi bulunur. Mevcut içme suyu kaynaklarından akılcı ve bilimsel yöntemlerle koruma alanlarını belirlenerek kirletmeden, uygun verimlilikte ve aşırı işletmeye gitmeden yararlanılmalıdır. Yağmur suyu hasadı yapmak için binaları buna uygun inşa etmeli. Hasat ettiğimiz suyu bahçe sulaması, zirai sulama, araba yıkama, tuvalet suyu, temizlik amaçlarla kullanmalı. İçme suyunu aynı anda bu amaçlar için kullanmamalıdır. Yaşamımız için suyu korumalıyız. Sağlık dileğimle.